Şey gibi, grafiti 101. Neyse, en azından çocuklar bir yerden başlamış. Acaba böyle sadece bir gün böyle nasıl diyeyim bisikletin önüne falan taksam da şehir turu mu atsam ya? Bak o da güzel olabilir abi. Time lapse yapayım. Uf. Müthiş. Bugünkü konu pazarlık. Hiç pazarlık sevmeyen bir adam olarak ben pazarlığı anlatacaksam dünyanın sonu geliyor demek bence. Çünkü ben her malın, her hizmetin hizmet sağlayıcı, mal satıcısı tarafından belirlendiğini ve onları aslında pazarlıkla böyle yerden yere vurmanın çok mantıklı olduğunu düşünmeyenlerden biriyim. Şu özellikle hizmet konusunda pazarlık benim için çok büyük soru işareti. Ama ürün tarafında üretici değilse, satıcıysa, yani aradaki ne diyeyim işte distribütörse ya da ne bileyim tekrar satıcıysa, reseller diyeyim. Başka türlü nasıl anlatabilirim bilmiyorum işte. Perakendeciyse onunla pazarlık yapılabilir. Çünkü fiyatı aşağı yukarı o ürünün bellidir. İşte X marka televizyonun X marka modelinin işte web sayfalarında fiyatları bunlar. Sen satıcı olarak bana bunun altında verirsen abi ben senden alırım bu malı demek başka bir şey. Bir malı üreten adama gidip ya iyi güzel de kardeşim sen bunu üretmişsin ama bu 50 lira etmez demek bambaşka bir şey. Çünkü hani o 50 lira etmez dediğiniz şey küfür. Bu bir pazarlık değil. Hani bu mesela şeye bakın ya. Eğer pazarlık tarafında gerçekten satış tarafında mesela Taner Hoca var. Eğitimlerine bakın. Onun akademisi var. Ona bakın. YouTube'a videolar çekiyor, anlatıyor. LinkedIn tarafında takip edin. Çok önemli şeyler anlatıyor hakikaten. Onları takip edin. Yani bu taraftaki hani ben size satış tekniği, pazarlama, pazarlık tekniği verebilecek düzeyde bir adam değilim. Ben sadece burada pazarlamanın, daha doğrusu pazarlama diyorum, pazarlığın iki farklı şekilde yapılacağını biliyorum. Bunlardan bir tanesi bedel üstünden yapılır. Yani evet abi bu ürün tamam işte sen 50 lira diyorsun da bu ne kadar olacak? Vur aşağı vur yukarı. İşte hiçbir şey bilmiyorsan yarısını ver falan, hani o çok garip kafalar bana göre değil. Ama diğer taraftan evet ben burada bir pazarlığı yaptım. Okey. Şimdi bu pazarlığın birinci aşaması bence. Genelde bizim kültürümüzde pazarlık sadece fiyat üstüne kurulmuş. Fakat para bedava değil.
Ya ne diyorsun yine diye böyle. Evet, para bedava değil. Vade üzerinden de pazarlık yapılması gerekiyor. Bir parayı bugün cebinizde koymakla 3 ay sonra koymak, özellikle TL ise, yani euro da olsa fark etmiyor bu arada. O kadar dalgalı ki her şey. Çok farklı. O yüzden pazarlık bir bedelle, iki vadeyle yapılıyor. Şimdi peki ikisinden biri olmasa ne olur? Ya da hani ikisinden biriyle de yapmak mantıklı olur mu? Evet, ikisiyle beraber de yapmak mantıklı olur. Ama eğer ikisini birden bir sözleşmeye bağlamazsak, ikisini birden bir söze bağlamazsak ikisi de suistimal edilebilir şeyler. Çünkü biz fiyatta anlaştık, tamam. Ama eğer ne zaman ödeyeceğimiz konusunda anlaşmadıysak bu 90 gün de olabilir, 180 gün de olabilir. Ya bu çek de olabilir, bu nakit de olabilir. Her şey olabilir. Ne yapacağız o zaman? Evet, pazarlığı iki kademesi olduğunu bileceğiz. İkisini de çok net olarak belirleyeceğiz. Bir, bedel, para. İki, vade. Özellikle yeni başlayan arkadaşlarda vade kısmı çok büyük soru işareti oluyor. Bu soru işaretini çözmek ve orada ya tamam işte ben ürünü sattım abi nasılsa öderler demek, paranın değerini aslında tam olarak anlayamayan gerçekten benim gibi yeni başlayan arkadaşlar da var. Bunu yapmamak gerekiyor. Para bedava değil. O bugün cebimize girmesiyle yarın cebimize girmesi arasında fark var. Özgür Hoca'yı dinleyin para konusunda da bu arada. <laughs> O da iyidir. Hani orada hani Taner Hoca ile birleştirirseniz bakın muazzam bir ikili ortaya çıkabilir aslında. Onları böyle bir YouTube'da falan birleştirmek lazım. Neyse, bu iki konuda pazarlık edilebilir. İki konuda pazarlık aslında toplanabilir diyeyim. Edilebilir değil de toplanabilir. Şimdi hizmet tarafına dönecek olursam ki özellikle mesela bizim sattığımız iş hizmet. Hizmet tarafında pazarlık hizmetin kalitesini düşürür. Siz ürün almadığınız için, hizmet aldığınız için bu hizmeti de pazarlıkla eğer biraz daha benim cebimde para kalsın diyerek pazarlıkla bu hizmetin bedelini düşürürseniz aslında kendinize, şirketinize, bu hizmetin alıcısı olan şirketinize, artık aracınıza neyse kötülük edersiniz. Çünkü hizmet dediğiniz şey ölçülebilen bir iş değil. İyi hizmet olur, kötü hizmet olur. Siz eğer hizmet satıcısıyla pazarlık yaparsanız bu işi alırken personelle yaptığınız pazarlığa çok benzer. Siz kötü hizmet alırsınız, personeli de kötü alırsanız personel istediğiniz gibi çalışmaz. Buradaki iş ortağınız da istediğiniz gibi çalışmaz. O yüzden Pazarlık yaparken dikkat etmeli, iş ortağını korumalısınız. Korumalısınız. Sizle beraber bu iş ortağı seçmek başka bir konu gerçekten. İş ortağını korumak başka bir konu. Bunlar ayrı ayrı incelenirim. Yine ayrı ayrı anlatırım bunları da. Ama diğer taraftan siz pazarlık ederken iş ortağını öldürürseniz, hizmet alacağınız kişiyi öldürürseniz ondan istediğiniz hizmeti istediğiniz verimde alamazsınız. Neyse, konuyu yine çok uzattım. Benzin olmuş dünyanın parası. Neyse, adam korna çaldı. İki kırmızı 2 dakika durdu be. Çirkin renkli seni. Neyse, görüşürüz.